Merhaba arkadaşlar, OYUN USTASI kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, videoyu biraz geç atıyorum. Çünkü nedeni şu ki ben 8. sınıf öğrencisiyim ve o yüzden TEOG'a çalışıyorum. Günlük 2 video demiştim bir aralar. Günlük 2 video atamayacağımı anladım. Çünkü 2 video biraz zaman alıyor benim için. O zaman almaması lazım yani. Bir video en fazla 15 dakika sürüyor zaten. 15 dakika alması lazım. O yüzden yapamıyorum. Günlük bir tane video gelecek. Bu da birinci videomuz işte. Hemen ben oyuna başlayalım. Şunu yapacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar, kulaklıkla yani mikrofonumla konuştuğum için sesim çok güzel gelebiliyor. Önceki videolarımda bağırıyordum. Hatta oyunun sesi ne kadar olursa olsun benim sesim çıkmıyor. Ne kadar olursa olsun sesim çıkıyor artık. Üf, döndüremedim. Şu direksiyon Arkadaşlar bir dakika olmadı. Direkt elim şu an dönmüyor direksiyon çevirdiğim için. Ayarlardan ben bir arka menü Settings manuel Vice Strength First World LC bu mu? Aa, maalesef <laughs> direksiyonla oynayacağız. En sondaki arabayla oynayacağım. Select. Hadi bakalım. Bunun geldim. Bunda bayağı bir oynadım. Arkadaşlar, bundan önceki oyunumuzda Street, yani daha yeniki resimdeki oyun olabilir. O yüzden. Videoda dolayı oyun biraz kasıyor arkadaşlar. Yani normalde öyle kasma derdim falan yok yani. Evet.
Şu şekilde gireyim. Olmadı çünkü. Tamam. Evet, şimdi ileri alalım şunu. Ya. Elim dönmüyor ya, parmağım dönmüyor. Evet. Sonunda yani ona da çarptık. Arkadaşlar elim dönmüyor. O yüzden ben şimdi yeni bir oyuna geçeceğim. Videoyu durduruyorum hemen. Evet arkadaşlar, yeni bir oyuna geçtik. Daha yeni oyunda tam oynayamadım çünkü parmağım dönmüyordu. Bu Simulator 2016 mı 15 mi tam onu bilmiyorum. Şimdi göreceğiz zaten. Ona geç istemiyorum. Evet. Hadi. Tamam. Şu oyunu, şu arabayı alacağım ama şarkı neyse arkadaşlar almayacağım. Paris'te birinci round oynayalım. <laughs> Round sanki box'tayız ya. Round diyorum. Şimdi alalım. Yavaş frene bas. Durduralım. Bas.
Arkadaşlar bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Şöyle yaratalım. Çok hızlı yapmamam lazım. Nedeni bas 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 bas. Hafif hafif frene basmalıyım. Arkadaşlar bu da kasıyor. Normalde kasmaması lazım ama. Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım, kolay gelsin. Dın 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 dın. Şimdi arkadaşlar bir de bir şey daha diyeceğim. Bu aralar izlenmelerimiz çok arttı. Yani o konudan da hepinize çok teşekkür ederim. Beğenmelerimiz, abonelerimiz çok arttı. Hepinize onunla ilgili teşekkür ederim. Arkadaşlar bu bölümü yapalım. Oyunu bitireceğim. Çünkü olmadı. Bu kadar süre yeter. Arkadaşlar bu oyunda Driving School yani bu videoyu izleyin. Hemen zaten başında gösteriyor şeyi. Bu oyunun başında gösteriyor. Oyunun videonun başında gösteriyorum zaten bu. Hadi.
Evet. Arkadaşlar bu oyunu burada keselim. Uzun bir süre oldu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.